Bütün sa- ça- sağlık çalışanlarının iki bin on beş yılı içinde yıpranma payına kavuşmalıdır. Sağlık çalışanları geleceğe endişeyle bakmaktadır. Emekli maaşları ek ödemesiz maaşa göre belirlenmekle emekli maaşlarında büyük bir mağduriyet yaşanmaktadır. Bir meslek grubuna yönelik lisans tamamlama konusunda özel yasanın çıkmasını Sağlık Sen sağlamıştır. Bu başarı ve bu zafer Sağlık Sen'indir. Çıkan yasanın uygulanması konusunda hem Sağlık Sen'in hem de Sağlık Bakanlığı'nın YÖK'le görüşmeleri sürüyor. Bu yıl içinde, içerisinde planlamanın yapılması ve gelecek eğitim yılında da lisans tamamlamanın hayata geç, geçirilmesini bekliyoruz. Sağlık Sen'in talep ettiği ve kazanıma dönüşmesi arefesinde girdiği, getirdiği konularda sözde imza kampanyası düzenleyen malum sendikanın bu hareketli çal-, sa-, hareketi sağlık çalışanları tarafından ibretle izlenmektedir. Sağlık çalışanları malum sendika tarafından daha önce toplanan imzaların nereye teslim edildiğini ve hangi sonuçların alındığını merak etmektedir. Sağlık Sen olarak biz taleplerimizin takipçisi olacağımızı, verilen sözler hayata geçinceye ve taleplerimiz kazanıma dönüşün, dönüşüne, dönüşene kadar mücadelemizden vazgeçmeyeceğimizi buradan ifade ediyorum.